Temmuz iki bin yirmi beşte Amerika Birleşik Devletleri'nin Teksas eyaletini vuran sel felaketi sadece bir doğa olayı olarak değil, aynı zamanda modern toplumun teknoloji, risk yönetimi ve bilgi ekosistemiyle olan karmaşık ilişkisini de gözler önüne seren bir vaka olarak tarihe geçti. Felaketi tetikleyen aşırı yağış, tek bir faktörün değil, birkaç meteorolojik olgunun bir araya gelmesinin bir sonucuydu. üç ve dört Temmuz gecesi Teksas'ın merkezindeki Hill Country bölgesinin üzerinde büyük ölçekli ve organize bir fırtına sistemi olan bir mezoskal konvektif kompleks gelişti. Bu sistem birden fazla kaynaktan gelen yoğun tropikal nemle beslenerek bu nemin bir kısmının Meksika'ya ulaşan bir tropik fırtınanın kalıntılarından, bir diğerinin ise kuzeybatı Meksika'dan gelen başka bir sistemden kaynaklanmasına neden oldu. Bazı analizler bu sistemleri tropik fırtına Barry ve kasırga Flosie'nin kalıntıları olarak tanımlamakta. Bu felaketin dikkat çeken diğer bir yönü iklim değişikliğinin ölçülebilir etkisi. Fırtına sistemini besleyen Meksika körfezinin suları normalden daha sıcaktı ve daha sıcak bir atmosfer daha fazla nem tutma kapasitesine sahiptir. Bu, Avrupa Birliği ve Fransız Ulusal Bilimsel Araştırma Merkezi'nin ortak projesi olan Climameter tarafından yapılan bir ön analiz, dört Temmuz'daki havanın iklim değişikliğinin bölgeyi ısıtmasından öncesine göre yüzde yedi daha nemli olduğunu ve bu durumun yalnızca doğal değişkenlikle açıklanamayacağını ortaya koyuyordu. Teksas Eyalet Klimatoloğu John Nielsen Gamon, Teksas'taki aşırı yağışların genel yoğunluğunun son kırk elli yılda yüzde on beş arttığını belirtiyordu. Bu veriler atmosferin fırtına vurduğunda nem kapasitesine ulaştığı yönündeki meteorolojik tahminleri oldukça destekliyor. Sonuç olarak bu durağan fırtına sistemi bölgeye sadece birkaç saat içinde yaklaşık yirmi beş ila elli santimetre arasında rekor düzeyde yağış bıraktı. Olayların kronolojik dökümü felaketin hızını ve yıkıcılığını ortaya net bir şekilde koyuyordu. dört Temmuz sabahın erken saatlerinde Guadalupe Nehri'nin seviyesi sadece kırk beş dakika içinde yaklaşık sekiz metre arttı. Bu ani yükseliş nehir kenarında bulunan yerleşimleri, özellikle de yaz kamplarını hazırlıksız yakaladı. Ama felaketin asıl insani bedeli çok ağır oldu. Toplam can kaybı yüz on sekizi aştı ve ilk günlerde yüz altmıştan fazla kişi kayıp olarak bildirildi.
Hayatını kaybedenler arasında nehir kenarında bulunan Camp Mystic adlı yaz kampındaki en az otuz çocuk da bulunuyordu. Bu trajedi Teksas tarihindeki en büyük arama kurtarma operasyonlarından birini tetikledi. Operasyonlar kapsamında dört yüz kırktan fazla kişi kurtarıldı. Felaketin büyüklüğü Başkan Donald Trump'ın Kerr County'yi büyük bir afet bölgesi ilan etmesine neden oldu. İşte bu çok ağır faturası olan sel felaketinin ardından ortaya çıkan tartışmaların merkezinde kamuoyunda bulut beslemesi olarak da bilinen ancak bilimsel adı bulut tohumlama yani cloud seeding olan bir teknoloji hortlayıverdi. Bu teknoloji mevcut bulutların doğal yağış üretme verimliliğini arttırmayı amaçlayan bir hava modifikasyonu tekniği. Açık bir gökyüzünde bulut yaratamaz. Yalnızca belirli koşullara sahip mevcut bulutlar üzerinde çalışabilir. Temel prensip aşırı soğumuş su içeren bulutların hedeflenmesine dayanır. Bunlar sıcaklığı donma noktasının yani sıfır derecenin altında olmasına rağmen sıvı halde kalan su damlacıklarını içeren bulutlardır. Doğal yağış sürecinde bu su damlacıklarının donarak buz kristallerine dönüşmesi için yoğunlaşma çekirdekleri veya buz çekirdekleri adı verilen mikroskobik parçacıklara ihtiyaçları vardır. Bunlar toz, polen gibi şeyler. İşte bulut tohumlama bu süreci yapay olarak hızlandırır. En yaygın olarak gümüş iyodür gibi tohumlama ajanları uçaklar veya yerden jeneratörler ile hedeflenen bulutların içine salınır. Gümüş iyodürün seçilmesinin nedeni kristal yapısının doğal buz kristallerinin altıgen yapısına çok benzemesidir. Bu benzerlik aşırı soğumuş su damlacıklarını kandırarak gümüş iyodür parçacıklarının üzerinde donmaya ve buz kristalleri oluşturmaya teşvik eder. Bu yapay olarak oluşturulan buz kristalleri buluttaki nemi toplayarak hızla büyür, ağırlaşır ve kar taneleri olarak düşerler. Bu kar taneleri daha sıcak hava katmanlarından geçerken eriyerek yağmur damlalarına dönüşebilir. Teknolojinin belirtilen amacı hedeflenen bir bölgedeki yağışı yüzde beş ila yirmi arasında arttırmaktır. Şimdi bu bulut tohumlama ile ilgili temel bir bilgi edindiğimizi varsayarak Teksas'taki spesifik olaya dönebiliriz. Tartışmaların odağında Kaliforniya merkezli Rainmaker Teknoloji Şirketi yer alıyor. Bu felaketi Rainmaker'ın operasyonuna bağlayan iddialar bilim camiasından neredeyse oy birliğiyle bir reddiye ile karşılandı. Bu noktada tartışmanın temelini kasıtlı bir korelasyon, yani iki olayın art arda gelişmesiyle nedensellik arasındaki farkın karıştırılmasına dayandığı düşünüldü. Rainmaker gibi dikkat çekici bir isme sahip bir şirketin bir selden hemen önce Teksas'ta faaliyet göstermesi bir anlatı oluşturmak için yeterli oldu. Ancak kanıtlar bu iki olay arasında herhangi bir anlamlı bağlantı olmadığını gösteriyor.
Şirketin kurucusu ve C E O'su olan Augustus Doricko, sosyal medya ve geleneksel medya aracılığıyla aktif bir iletişim yürüttü. Şirketin iki Temmuz'daki operasyonuna ait uçuş kayıtlarını kamuya açık bir şekilde yayınlayarak doğrulanabilir veri sundu. X platformunda bir dizi açıklama yaparak hem şirketinin selde herhangi bir rolünün olmadığını kesin bir dille belirtti hem de hayatını kaybedenler için üzüntülerini dile getirdi. Ayrıca C N N ve Shawn Ryan Show gibi çeşitli medya kuruluşlarına röportajlar vererek iddialara doğrudan yanıt verdi ve teknolojiyi açıklamaya çalıştı. Bu proaktif yaklaşım bilgi boşluğunu doldurma ve anlatıyı kontrol etme çabası olarak görülebilir. Ancak bu çabalar şirkete ve çalışanlarına yönelik çok sayıda tehdidin de önünü alamadı. Sonuç olarak mevcut tüm veriler Temmuz iki bin yirmi beşte gerçekleşen Teksas sel felaketinin insan yapımı bir müdahalenin değil, doğal süreçlerin bir sonucu olduğu yönünde ezici bir fikir birliği sunsa da kamuoyu ve felaketten etkilenen insanlar bu konuda aynı fikirde değiller. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.